Senin için her şeyi yapmaya razıyız baba.
Öyle kolay kolay bağışlamak olmaz. Adam başı 10 milyon bırakacaksınız buraya.
Eyvallah baba.
Eyvallah baba.
Sonra da defolup gideceksiniz.
Gideriz baba.
Gideriz baba.
Eğer bir daha bu ülkeye girerseniz hepinizi eşek cennetine yollarım.
Gideriz baba.
Gideriz baba.
Son mu?
Son baba.
Anlaştık mı?
Anlaştık baba.
Anlaştık baba.
Parayı ne yapacağız?
Ha işte İstanbul'da ne kadar fakir, fukara, hasta, yetim varsa hepsini bağışla. Vakıflara gönder. Ve sen organize et işte.
Ben hallederim.